Hepinize merhaba gençler, bugün Jurassic World oyunu.
Nedir?
Bu ne abi ya?
Abi çok güzel mantık.
Ben ağaç kıracağım.
Abi bu Ark'ın aynısı Ark.
Ben ağacı kıracağım.
Ben meyve top aldım.
Ağacı kırdım, bir bok gelmedi. Ha geliyormuş ya. Ya oğlum ben adam öldüreceğim.
Sen de top.
Sen hayırdır?
Lan adam yok ki etrafta.
Geyik öldür.
Oğlum onları avlamadan önce birazcık beri top. Bir şeyler topla. Apple falan var.
Ben var ya bir sürü odun topladım. <laughs> Ben bunu öldüreceğim, kafaya taktım.
Bunları öldürsem mi? Yok.
Baltayla götüne götüne vuruyorum. Oğlum gel. O zıplama varmış. Güzel. Ben bu eşeği sikeceğim.
Ben elmamı yedim.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı. Abi Azra dedi ki bu videoyu çok izlenir. Çok görüntüleme alır. Yine abi bence hiç görüntüleme almayacak oğlum bak. Oğlum bak. Geliyorum oraya, tutmayın ben.
Abi kompost notusu mu oldu? Bu benim mi?
Ben geyik öldüreceğim. Lan dur lan. Lan geyiğin üstüne bindim. <laughs> Oğlum bak çok az canın kaldı. Bir koyayım mı götüne? Tamam bak. Son iki bir tamam bitiyor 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 bitiyor. Sakin ol, bitiyor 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 bitiyor. Ya bitiyor bitiyor bitiyor. Ya bitti ya. Kemik bulduk bir tane. Şimdi taş kazacağım ben.
Abi kompost notusu mu oldu? Benimle geliyor. Ya ne oldu? İkide bir şey miyiz?
Abi ben odunu kazdım da odun bana gelmedi.
Envanterinde.
Tamam. Tamam.
Tamam hadi geldim az zor.
Ben şimdi taş da kazıyorum.
Açız.
Burada Triceratops kafası var. Ya, dinozor dükkanı herhalde. Oğlum bu ne kadar uzun sürüyor ya.
Ben açım ben şu anda. Kompi gel. Biraz ağaç keselim de.
Ama kazma çok lazım bize. Abi bir tane stone'um oldu. Ya tamam ya.
Hayır. Ne? Lan ben bunları atmadım ki. Al şunları al. Take all.
Oo bir sürü şeyler varmış.
Ben bunları nasıl yiyeceğim bilmiyorum da. Hı. Doy doy doy. Oh, birazcık da şundan yiyelim.
Ya bu ne abi? Yor hangi al al.
Evet.
Abi ben nasıl değiştireceğim?
Yemeğimizi neyi?
Buraya nasıl geçeceğim?
Buraya geçmek mi?
Bilmiyorum. Bir dakika, buraya odunu al.
Evet. Ha tamam. Oğlum you are hungry diyor bu. Abi çok açmışım oğlum.
Abi bekle bekle, ne yiyeceğini biliyorum. Yemeğin var mı bekle.
Hı?
Yedin. Şunu da ye.
Ne oluyor oğlum?
Yedin.
Ya hala you are hungry. Dur lan dur dur.
Tamam, rope yapsın o. Tamam, yapacağız şimdi.
Ben bunu yiyeceğim. Yemiyorum.
Dinozorcuk gel.
Ya you are hungry diyor. Ben de bir bok yapamıyorum you are hungry hiç.
Şimdi ev falan yapmamız lazım. Gece nasıl hayatta kalacağız? Dinozorcuk sen iyisin değil mi?
Ya bu ne abi, çok saçma oyun ya.
Kes şunu. Ben vallahi beğendim. Kendi kanalıma şey çekerim. Şundan birazcık meyve topla.
Bu oyunu ben Poki'deki bir oyun daha iyi. Ha, Poki'deki oyun daha iyi değil mi arkadaşlar? Poki'de bir tane video çekmiş. O daha iyi. O taş devri oyunu daha iyi.
Şunu da al. Ben vallahi bu oyunu sevdim. Güzel, şuradan meyve falan alalım. Dinozor beni korumaya odaklı.
Ben nasıl oyunu sevmem.
Dinozorun beni korumaya odaklı.
Aman.
Baba çok...
Arkadaşlar şöyle
Abi bu arka benziyor. Ben sevdim bunu.
bir tane oyun vardı ya, çok güzel. Arkadaşlar bakın, biz tabletime şimdi bir sürü oyunlar yükledim.
Hadi yakala onu.
Red Ball mesela oynayalım.
Hadi yakala onu.
Red Ball.
Hadi yakalasana be.
Ama arkadaşlar bu eski sürüm böyle biraz da kötü olabilir. Bakın bir tane uygulama böyle. Aga Red Bull'u ben çok seviyorum ya.
Hah, öldü.
Eskiden oynuyordum. Eskiden oynuyordum.
Ben seni sevelim birazcık. Tamam yeter.
Red Bull.
Yeter.
Red Bull değil, Red Bull.
Ver. İyi öldürdü.
Şimdi bu yüklensin, bir tane uygulamayla bir sürü oyun oynayabiliriz. Bu uygulamayı zaten ben biliyordum.
Kompi korumaya aldım.
Bayağı önceden.
Gel.
O yüzden
Kompi beni korumaya aldı.
şimdi şu
İyi, bana saldırma.
boş verin arkadaşlar, olmuyor. Olmadığı için ben de bu oyunu sileceğim.
Al bir tane daha.
Bu oyun çok güzel oyundu.
Kompi seni saldırı aldım.
Ben çok seviyordum.
Saldır şuna.
Biliyordum, şimdi Score Stars'a girdim. Çok güzel bir oyun ya. Ya misafir gelelim mi? Hani biliyorsunuz çok güzel oyun. Anlayacaksınız. Mükü oyun. Şimdi öğretiyor abi.
Şimdi ilk olarak kamp ateşi yapmam lazım.
Ben biliyorum bunları.
Kamp ateşi yapmak için yeterli eşyam yok.
Gol.
Ben odun toplayacağım da. Dur şuna yardım edelim bir. Dinozor. 2 saattir onu kovalıyor.
Bir öğretmeye geçelim mi? Şöyle.
Geç şöyle. Geç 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 geç.
Tamam, ilk oyun hazırız yani.
Dinozor çıkabiliyor.
İlk oyun.
Ben zor çıkıyorum ama.
Evet, kim geliyor bu? Guest'ım lan ben, adım Guest.
Ben zıplamayı bilmiyorum ki.
Şimdi oğlum normal ad verdi. Ya sus tamam, anladık.
Onda zıplıyor.
Video çekmiyorum zaten. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Vuramadım.
Bana da aynısı gelecekti. Guest bu farklı mesela. Şimdi ona oha aladım lan.
Arkadaş.
Oğlum ben niye başlayamıyorum?
Arka benziyor, hatta ağaçtan daha güzel.
Ha, ilk o başladı. Sıra onda, evet oyna bakayım. Ne yaptım ya? Ben de mallık yaptım yanlışlıkla. Oyna. Sakın onu oynama.
Bir saattir şunu yakalayamadık be. Saldır kompi.
Ben şöyle oynayacağım.
Kompi saldır.
Ha bak şöyle yana geldim mi? İnşallah oynamaz. Oynama onu.
Kompi.
Oynama. Adamsın.
Yakala. Yakala şunu.
Şimdi bunu oynayacağım ben. Bakın şu maviliği.
Öldür şunu kompi ya.
Hayır, hayır, hayır yapma. Hayır. Ha. Tamam ben de bunu oynarım.
Of. Bir saat bunların peşinden koşuyor.
Oo çok güzel. Abi bu adam direkt böyle bir koyar bana bir gol olarak var ya.
Öl. Heh.
Biliyordum. Lan bunu oynasana.
Kompi.
Oğlum. Çok boş yaptım.
Sonra uyuma, beni koru.
Abi var ya şu böyle bir gelir bir koyar benim kaleme var.
Şimdi koy şuraya.
Ben biliyorum bak kesin öyle yapacağım.
Şimdi
Süre bitti, süre bitti. Hayır ya ben mallık yaptım. Zaten oraya adam gelmez bak.
odun kasmam lazım.
Bu adam bunu oynayacak biliyorum. O adam sektirecek buraya gol atacak.
Kamp ateşi yapacağız. Kamp ateşi için odun lazım. Banana güzel yemek çıktı.
Kalemden çıkmayacağım.
Yemek çıktı bize.
Aa top bana abi ya.
Bize en çok odun lazım.
Tam top bende şu an, buradan sektirmeyi düşünüyorum.
Bana wood lazım bize, evet.
Hayır.
Wood çıkıyor.
Pas vereceğim bu sefer. Adama pasımı veriyor. Aa, kaleye pas verdim. Kaleye tamam. Çünkü kaleden sokmak istiyorum. Bak sen hayır, sen hayır.
Kompi burada.
Adamsın.
Dinozorlara bak bir.
Yap onu. Yap onu. Ya, ona ya ne yapıyorsun?
Kompi nasıl?
Tamam ben bir kaleci olarak şu adama pas veriyorum.
Daha çok dinozor var arkadaşlar.
Kale, kale yok. Kale yok. Kale yok. Hemen kaleye atacağım abi. Kaleye atacağım. Of maçı kaybedeceğim.
Gel kompiye doğru.
Abi hayır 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 abi.
Gel bakalım. Kamp ateşi yapmak istiyorum.
Kaleme girmek istiyorum ben. Kale, he, kaleden bak tıpatıp aynı yerde değil mi? Kale. Bak tam aynı yerde.
Craft.
Sakın sakın sakın.
Bunun için stick rope animal fat. İki tane lazımmış rope.
Tutamam.
Stick
Oy, kalede iki kişi. Şimdi bak. Ne yapacağım?
animal fat.
Şimdi benim taktik şu abi. Şuradan bir sektireceğim.
Şey bulmam lazım ya.
Tamam, mükemmel bir sektir.
Avlanma modunu aç.
Şöyle yapacağım ben.
Bir şeyler arıyoruz.
Hadi hadi. Sek sek sek.
Sana binebilsem de.
Güzel abi. Hadi hadi adamsın.
Şu ne lan?
Bunu oynama. Bunu oyna. Abi ya bak ya.
Oğlum burada dinozor vardır. Yumurta var.
Bir tane maç attık.
Şu odunu kesemiyorum.
Onu bile yapamadım. Ha, bu gelsin bu.
Şöyle yapacağım. Bu yumurtaları bizim almamız lazım. Dur öbür taraftan gidelim gel. Gel kompi.
Oo.
Kompi mi?
Oo. Oo. Oo.
Saldır şuna. Kompi.
Oo. Aa! Hayır ya. Ben biliyorum, ben biliyorum.
Kompi kendi türünü yiyor şu anda benim için.
Ha, gol yedik ha.
Öl lan. Öl, öl, öl.
Yedik. Mallık yaptı lan.
Lan vuruyor. Kompi koru beni.
Fıçank. Canım istedi, mallık yaptı.
Kompi koru beni.
Onların ben bedava kalecisi oldum bu arada.
Vur şunu. Kompi korusana.
Bak. Şöyle. Ha işte bu. Şimdi adam bana pas verecek, top bana gelecek bak.
Canım çok az. Öldür şunu kompi. Komposnatus'la komposnatus avlıyor.
Of.
Meyveyi. Canı fullensin. Saldır şimdi. Bunu yumurtaların bunun olduğunu tahmin ediyorum.
Sıra bendeymiş. Nereye oynanıyor lan?
Çünkü yumurtalar için bana öldürüyor. Vurmaya kalktı.
Çok iyi.
Lan. Leather çıktı.
No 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 no.
Güzel.
Hadi yap, yap onu yap.
Komposnatus egg mi? Güzel. Şuradaki yumurtalar ne?
Ya evet, sıçtık sıçtık sıçtık.
Kırdım. Nest.
Sıçtık sıçtık sıçtık. Sıçtık sıçtık sıçtık.
Kırdık, güzel yumurtamız var. Yumurta göstermiyor. Ama envanterimde şu anda dinozor yumurtası var biliyorum.
Uy, şimdi nah gol atasınız. Nasıl gol atacaksınız? Aa, sıra bendeymiş. Osur. Hayır! Sıçtım. Sıçtım sıçtım.
Dişi de o komposnatus egg aldık.
Sıçtım sıçtım.
Ve o egg'leri hatchlamamız lazım ama.
Evet, gol yedik gördüğünüz gibi. Gol yedik.
Egg'leri nasıl hatchlayacağız ki? Ben onu bilmiyorum.
At bakayım, işi bitir abi. Ya abi bu niye böyle bir saçmalık saçması var?
Büyük ihtimalle kamp ateşi yapıp onun yanında hatchlayacağız.
Hadi yap. Yap ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. No, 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 no olur.
Bakın burada bir komposnatus egg'imiz var. Tabii ki de duracak. Banana yemiyor değil mi? Dur şunu açayım. Da beri yiyelim.
Geri yiyelim iki tane.
Gol yedik. Bu kesin yedik gol.
İşte Kompi.
Kesin yedik gol.
Alo Kompi.
Kesin.
Savaş modu. Kompimi mi kaybettim ben?
Gol yedik.
Kompi yok.
Nasıl?
Kompi.
Ne?
Koru. Ha buradasın.
Nasıl lan? Yedik yedik yedik.
Gel biraz seveyim seni.
Ha, biliyordum.
Tamam yeter.
İlk vuruşumuzu koyuyoruz abi. Aa, aa, ellemeyin, ellemeyin, ellemeyin. No, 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 no. Sakın. Adam.
Kompi gel. Avlanmaya devam ediyoruz. Her şeyimiz
Ya of! 1-0 kaybediyorum ya.
Başka bir komposnatusumuz da var. Burada bir komposnatus var. Buna dalsam mı dalmasam mı? Düşünüyorum da. Komposnatus'a kalmak iyidir. Beni koruduğu için direkt saldırıyor.
Kale artık ceza sahasında.
Saldır. Saldır lan.
Daha iyi yani. Aha ben dedim sana.
Benimkiyle savaşıyorlar.
Oy.
Benimkini korumam lazım.
Ya işte bu, işte bu, işte bu. Ya siz. Şu an abi her türlü sen sıçtın, her türlü her türlü sıçtın.
Hep benim kompim ya.
Bunu oynamayacağım ben. Her türlü sıçtım.
Bu anne olmayabilir. Komposnatus egg.
Of.
11 tane komposnatus egg'im oldu.
Atacak o, ben biliyorum. Ben biliyorum abi. Ben biliyorum. Ben ne dedim ben?
Komposnatus ordum oldu lan. Haçlarız onları. Bizim aradığımız komposnatus değil ama.
Bu gol olmaz. Bu gol olmaz. Bu gol olmaz dedim abi.
Yine komposnatus. Şaka yapıyorum.
Abi ben sıçtım.
Komposnatus ordusuyla her yere saldırırız.
Kendi kaleme atacağımı biliyor ki çocuk.
Bir dakika, Raptor'a yemek yedirmem lazım. Kompiye yemek yedirmem lazım.
Sıçtım, sıçtım, sıçtım. Bunu oynayacak, bunu oynayacak, bunu oynayacak, bunu oynayacak, bunu oynayacak, bunu oynayacak.
Yemek ye, yemek ye. Ye şunu.
Benim acil birini kaleye atmam lazım.
Öldür şunu ya.
Tabii. Ya abi biri kaleye geçsin acil.
Komposnatusumun canı azaldı.
Hayır, hayır, hayır.
10 tane daha yok artık.
Ben biliyorum abi. Benim acil kaleye geçmem lazım.
Neyse.
Kale, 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 kale beni bekle.
Benim kompiyi beslemem lazım galiba.
Kale beni bekle. Sen geç, sen geç.
Kompiyi fullledik, tamam.
Adam buradan atacak.
Ve kendimiz yiyelim.
Hadi yap, yap. Ne olur yap.
Banana ye.
Adamsın. Gördün mü kralı bak önümü açıyor.
Şimdi yemeğimiz yok. Şuradan biraz meyve toplayayım. Apple.
Oo!
Grapes, berries, berries, apple, fruit, fruit.
Hadi bunu oynasam gol atacağım. Ay yapma, yapma, yapma.
Yemek.
Şöyle bir şey yapacağım.
İlerideki büyük dinozor değil mi? Bizimki saldırma. Beni koruma modunu aç, saldırırsa ya. Saldırırsa da alacağım.
Kale. Kale direkt kale abi.
Lan geliyor lan. Lan geliyor. Kompi kaç. Kompi ona saldırırsa benden değil, yemin ederim ona.
Oraya biri gitsin, oraya biri gitsin, oraya biri. Bak kesin adam kaleci atacak. Yani niye kaleci atsın yani? O varken niye kaleci ya?
Kompi gel. Oradakine saldıramayız. Güçlü değil.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Tamam bunu atacak. Bunu uzun oynayacak hatta.
Gel kompi.
Hadi hadi lütfen adam.
İlk defa buralarda olacağından görüyorum.
Bu adam biliyor ya.
Mavi golemi senin.
Bu adam kral bak.
Bir tane daha yumurta alalım.
Bruh.
Dur. Nes'ten 3 aldık, tamam. Şuradan biraz taş alalım.
Hadi adama attım. Ta kalecimiz benim acil çıkmam. Kaleci çıkmasa var ya sıçtım.
Biraz taş da alalım. Lazım olur.
Bu adam işte böyle oynuyor yani. Pas falan da vermiyor.
Balta kırılmak üzere.
Ne yaptım ben? Ne yaptım ya? Artık kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Benim eğer yapmam da lazım. Dinozora binip de kaçabilirim.
Bunu oynayacağım. Sektireceğim. Of.
Taş kaz.
Bak kimse engelleyemez. Ben söylüyorum abi. Böyle bir sektirim var ya kimse engelleyemez.
Tamam. Biraz taşımızı da kazdık. Şimdi oradaki golemiye yaklaşmıyorum.
Of. Tamam adam sektirecek.
Ona yaklaşmadan yukarı çık.
Ben biliyorum. Adam sektirecek. Sektir.
Abi onun dibinde bir ölü var değil mi?
Ben ne dedim ben? Dedim ben. Ne dedim?
O ölüye ihtiyacım var. Neyse etrafa bakalım.
İşte bu. İşte bu. Kazandım. Kazandım.
Oğlum büyük baba.
Kazandım. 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 Kazandım.
Ben adanın derinliklerine geldim, o belli oldu.
Kazandım. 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 Bye.
Onun yanına bile yaklaşmadım.
Ne oldu? Göt mü oldu? Ne?
Bir şuraları daha çık.
Bye bye amına koyayım.